Lahmacun yapacağız. Malzemeler burada. Bunların hepsini rondodan geçireceğim. Şimdi birazdan gösteririm zaten. Bunu yıkadım. Bunu çekeceğim. Şunların ikisini yıkayacağım. Sonra başlayacağız. Burada da annem hamuru yoğuruyor. Birazdan onu da çekelim. Şimdi bunları rondodan geçireceğim. Sonra da sularını da süzeceğim. Çünkü acı suyu bırakıyor. Acı suyunu bırakmaması için. 2 tane soğan yeterli. Biz çok kişi olduğumuz için çok yapıyoruz. Siz az da yapabilirsiniz. Tarifini açıklama kısmına yazarım zaten. Böyle. Bunu çekeceğiz. Şimdi çektim. Bunu şimdi süzeceğim.
Böyle mi başlayalım?
Evet. Bu burada suyunu bırakacak. Sonra harcın içine ekleyeceğiz. Diğer malzemeleri çekene kadar zaten bırakır suyunu. Bunu süzmezseniz çok acı bir tad alırsınız. Zaten tadını da bozar. Annem öğretti. <laughs> Şimdi maydanozları yıkadım. Maydanozları çekebilmek için de işte içine bir tane domates doğradım. Çünkü tek başına dönmüyorlar. Şimdi ne konuşacağımı da <laughs> bunu böyle koyduk. İnşallah çeker. Çok oldu gibi. Bitti. Böyle olacak. Şimdi bunu boşaltalım. Kabımızı, iç harcımızı. Zaten çok basit evde yapması. Kapya biberleri de çektim. Onu da boşaltalım. Hamuru da annem şimdi yoğurdu. Birazdan mayalanmaya bırakacak. Mayalandıktan sonra yiyeceğiz. <laughs> İç harç böyle oldu. Şimdi domatesleri de çekeceğim. Ondan sonracığıma kıymasını ekleyeceğim. Bitecek. Şimdi kıymayı koyduk. Buzluktan çıkartmıştık. Buz çözülmede şu an. Onun çıkmasını bekliyorum.
İç harcı da hazır sayılır. Sadece kıyması işte girecek. Yağısı, suyu, tuzu. İçinde domates var. Kapya biber var, maydanoz var, soğan var. Soğanı da süzdüm. Hatta suyu da göstereyim size. Şöyle suyu çıktı. Bunu da dökelim. Oo, bu ne? Jel gibi olmuş. Şimdi salatası için marulları suya koydum. Üstüne biraz sirke koyacağım ki mikrop mikrop her şey kırılsın. Yeter herhalde bu kadar. Burada domatesleri yıkadım. Şimdi salatası için tekrar bir maydanoz yıkayacağım. Sonra da salatasını da gösteririm yaparken. Kıyma mikrodalgadan çıktı. Buz çözme özelliğini atmıştık. Çok iyi oldu. Annem şimdi kıymayı koyacak harcın içine. Yağsını koydun mu? Şimdi yağsını da koyacağız. Sonra harç hazır. Tuzunu da koyalım. Tuzu da alayım. <laughs> Sessiz söyleyince <laughs> konuşabilirsin hayatım. Bu kanal hepimizin kanalı. Tuzu ne kadar koyuyoruz efendim?
Bir tatlı kaşığı, biraz da yarım.
Siz tuzunu kendinize göre tadına bakarsınız, sonra ayarlarsınız. Biz böyleliz. <laughs>
İsteyen sarımsak da koyabilir.
Evet, biz sarımsak koymuyoruz. Güzel oldu, güzel. Güzel kokuyor. Annem hamurları yumak alıyor şimdi. Yumak mı deniyor ona? Yumuyor mu deniyor. Bakın iç harç ne güzel gözüküyor. Gidip gelip bakıyorum ya. <laughs> Hamur nasıl kabarmış? Hava çok güzel. Lahmacuna başladık çok şükür. Şükürler olsun. Saatler süren hamur kabartma çalışmasıyla. <laughs> Anneciğim eline sağlık. Ne kadar güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi tavamız da burada. Bunun ağzı niye böyle? Ben açamam ki bununla bunu.
Evet. Şimdi kapatacağız. Zaten birkaç dakikaya hazır oluyor. Altına hemen bakın. Zaten buralar kabarıyor böyle puf puf puf. Onu da çevirip alabilirsiniz. Evet, pişiyor hepsi. Hazırladım salatayı da. Burada marulumuz.
Git başımdan ya.
<laughs> Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol.
Şaul. Esra Erol'umuz da burada. Afiyet olsun babacığım.
Pırıl pırıl canım.
<laughs> Hazırladım şu an. Bütün mutfak tertemiz. Sadece burası kaldı. <laughs> Burası kaldı. Çay demleniyor babam için. Ve Esra Erol tabii ki her zamanki gibi. Ah, kolay gelsin bize.